De doğru dürüst eğilmemişiz. Şimdi bizim tarihimizi yazan <clears throat> Hammer'dir. Hammer kimdir? bin beş yüz yirmi dokuzda Kanuni'ye karşı Viyana'yı savunan albayın torunun evinde evet. büyümüş bir Katolik, bir Cermendir. Şimdi o iyi niyetle de olsa bizim meselelerimizi göremez.
Tabii.
Çünkü bizim dünyamızın insanı değildir. Bilmiyorum, buyurun.
Eyvallah. Ben Fatih Medresesi'nde değil mi Hazret okuyor? En herhalde temel eğitimi falan.
Evet, Fatih Medresesi'nde. Şimdi e, buyur.
Ee, Mehmet abi, Baltacı Hoca'nın da bir şeyi var. Ee, on beşinci asırda Osmanlı medreseleri diye. Demek ki hakikaten yetkin bir eğitim alıyor yani.
Çok e,
Yoğun, çok yönlü, farklı şeylerde.
çok yönlü. Zaten onun için e, babası da Osman Efendi hafız ve hoca.
Evet.
Hatta bazıları arkadaşlar arasında Süleyman Efendi Hazretleri'ne espri, latife yapmak için hocaoğlu hoca derlermiş.
Hoca oğlu hoca.
Babası da hoca olduğu için hocaoğlu hoca. E, ve
Fakat Hazretin bir böyle Yesi dervişleri gibi tabii bir gönül tarafı var. Bir, bir arif aynı zamanda.
tabii
Nakşi gelenekten gıdalanmış e, bir zat. E, ondan sonra birçok üstadı olmuş, böyle feyz aldığı. E, kendisini takip eden polisi evine iftar yemeğine davet ediyor.
enteresandır.
Değil mi? Mesela böyle bunlar mesela gönül ariflerin yapabileceği şeyler yani.
Tabii tabii. Tabii çok güzel söylediniz.
Evet.
Ee, ya, hani kronolojiye de bağlı kalmak için şeyde kalmıştık.
Hı hı. Oraya evet.
Ee, bu vaizlik şeyi de elinden alınıyor diye. Bu arada Süleyman Efendi Hazretleri'nin arkadaşları diyor ki artık yapılacak bir şey kalmadı. Hocalıkta da bize ekmek kalmadı. Başka bir mesleğe girelim diyor. Orada verilen cevap önemli. Yalnız tabii bu cevapları tahlil ederken karşılarında müderris arkadaşları, sıradan insanlar değil bunu söyleyenler. O günkü hali ortaya koymak bakımından. Diyor ki efendiler, hocalık bir meslek, bir ek- ekmek teknesi değildir. Hocalık Allah'ın, Resulullah'ın, Kitabullah'ın ve dini mübin İslam'ın tebliğ memurluğudur diyor. Ve inşallah zamanımız yeter geldiğimizde de vasiyetlerinde, son şeylerinde, topçularda veda konuşmasında siz Allah'ın memurusunuz, siz Kitabullah'ın memurusunuz, siz Resulullah'ın memurusunuz, siz dinin memurusunuz, siz Füyüzat-ı Muhammedi'nin tevzi memurusunuz diye bunları söylüyor.
Ya, ne güzel bir ifade.
Yani bu memurluğun yanında başka memurluk mu aranır diye.
Muhammedi feyizlerin dağıtıcı, dağıtım memurları.
Dağıtıcısı, evet, feyzi dağıtım memurusu. Şimdi burada tabii iki şey kalıyor. Ee, bir, ya o da diğer arkadaşları gibi sekiz yüz kuruş civarında bir vaizlik maaşını alıp köşesine çekilecek. İki, ya da dedeleri uğrunda e, dedelerinin oluk oluk kan verdiği memlekette ne yapacak? İslam'ı, dini, Kur'an'ı neşredecek, yaymaya çalışacak. Süleyman Efendi Hazretleri ne yapıyor? İkinci yolu tercih ediyor e, ve e, tedrisata başlıyor. Şimdi burada Bir şey hatırlatmak istiyorum müsaadenizle.
Eyvallah.
Ee, Süleyman Efendi Hazretleri gibi e, varisi Resul olan e, zatlarla ilgili ne zaman bir mevzu hatıra gelse beni hep iki ayet e, çok etkiler. O hususa girersek çıkamayız. Yalnız e, hani hepimizin bildiği Yasin-i Şerif'te Estağfirullah İttebu men la yes'elüküm ecran ve hum mühtedun. Ve buna mümasil Şuara suresinde hani ilgilenenler bakabilir yüz yirmi yedi, yüz kırk beş, yüz altmış dört, yüz sekseninci ayetlerde de hep şundan bahsedilir.
Evet.
E, nedir? Benim ecrim alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Evet. Nitekim Yasin-i Şerif'teki bu ayette de peşinden gidilecek insanda iki özellik arandığı vurgulanır. Birisi yaptığı hizmetin karşılığında ücret talep etmeyecek, tabi olunacak insanda. İkincisi de kendisi hidayet üzerine olacak. Yani yaşayacak konuştuğunu. Şimdi Süleyman Efendi'de iki husus ortaya çıkıyor. Birincisi Kur'an-ı Kerim'i lafzı ve manasıyla okuyup okutması. Buna talim ve talim diyebiliriz. Eğitim öğretim tam karşılamıyor. İkincisi de okuma ve okutma işindeki niyet ve gayeyi asli mecrasına döndürmesi. Yani Allah rızası için okutması. Sizin e, tasavvuf büyükleriyle ilgili söylediğiniz bu da önemli. E, tekke, dergah ile medreseyi birleştiriyor.
Evet.
Mesela e, Mürşid-i Kamilleri anlayabilmek için Resulullah'ın hayatını bilmek lazım. Hatırlarsanız Mekke döneminde Darül Erkam var. Evden başlıyor. Ama Medine döneminde Eshab-ı Suffe var. Ve bizzat yatılı yurt var orada. Yani Eshab-ı Mescid-i Nebevi'nin kenarında bizzat ilim talebelerinin meşgul edildiği, yedirip içirilip bakıldığı ve ilim tahsil ettirildiği bir yer. Dolayısıyla Süleyman Efendi eğitim sisteminde bu ikisini beraber görüyorsunuz. Misal olarak söyleyecek olursak en basiti bu tasavvufi ıstılahlarda müridin ilkeleri, umdeleri olarak geçer. Sekizini Abdülhalik Gücdüvani Hazretleri, üçünü malum haliniz Şah Nakşibend Hazretleri'nin söylediği söyleniyor. on bir madde. Mesela orada e, huş derdem, nazar ber kadem, efendim sefer dervaten, halvet der encümen ki zannediyorum sizin halvet der encümenle ilgili <laughs> bir çalışmanız da var.
Halvetler encümen.
E, vukufu adedi, vukufu kalbi, vukufu zamanı gibi. Bu adı konulmuş ilkelerin pratiğini görüyorsunuz Süleyman Efendi'nin eğitim metodunda. Misal mi? Ramazan-ı Şerif'te bir yere talebesini gönderiyor Ramazan vaiz olarak, hizmet olarak. Diyor ki evladım bir köye gidersiniz, bir yere gidersiniz. Gayri ihtiyari selvilere, ağaçlara bakarsınız. Ama oradaki insanlar belki onlara baktığınızı zanneder. Ayaklarınızın üzerine bakınız.
Hmm.
İşte nazar ber kadem.
Ya.
Efendim e, zahirimiz halk ile, batınımız hak ile. Yani münzevi, inzivaya çekilmiş, ibadetle meşgul olmuş bir postçinist bir e, şeyh değil.
Tek tek. Toplumun içinde tabii.
Bizzat toplumun içinde ve toplumun nabzını tutan bizzat.
Tabii. Tabii.
Mesela e, e, ve halvetler encümen çok güzel.
Halvetler encümen. Evet.
E, öyle bir durum ki e, emir sigasıyla konuşmamış. Mesela Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin tasavvuf tarifi, bunu örneği şunun için vermek istiyorum.
E, manevi semamızda yıldızlardır Allah dostları, mürşid-i kamiller.
Evet.
Mesela Ubeydullah Ahrar Hazretleri tasavvuf tarifinde diyor ki, tasavvuf başkasının yükünü almaktır ama başkasına yük olmamaktır diyor.
Kimseye yük olmamaktır.
Olmamaktır diyor. E şimdi e, düşünebiliyor musunuz?
Hazret de öyle hakikaten.
Bir su isterken bile çocuklarınızdan, evlatlarınızdan su isterken vermeme ihtimalleri varsa su istemeyiniz. Babalarına, annelerine asi olmasınlar.
Ya.
Ve hiç emir sigasıyla konuşmamış. Şimdi halkın içinde derken Kısıklı'da e, sabah namazlarına giderken e, sabah namazının da müdavim olan bir çöpçü varmış. Onun adı da Süleyman'mış. Selam vermiş ona. Selamün aleyküm adaşım dermiş. Şimdi bir mürşid-i kamil, bir Resulullah'ın varisi olan zat ve haçlık verirmiş, hal hatır sorarlarmış falan.
Tabii, tabii. Çok tevazu ve şey eyvallah.
Ama bakınız incelediğiniz zaman siyer kitaplarında geçen Resulullah'ın uygulamasının tam bir mütabaatı, tam bir izini süren bir zat görüyorsunuz.
Eyvallah. Bu, ben bağışlayın, o kadar güzel gidiyorsunuz.
Şunu bitirebilir miyim?
Bir zorunlu eyvallah.
Şimdi Resulullah Efendimiz bir kadın görüyor. Zenci, yaşlı bir kadın. E, diyor ki e, ya Resulullah diyor, hep sevabı siz alıyorsunuz diyor. Cepheye gidiyorsunuz, cihat ediyorsunuz, şehit oluyorsunuz, gazi oluyorsunuz. Bize sevap yok mu? Bu din erkeklerin dini mi diyor. Hatta biraz daha cüretkar.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Diyor ki Resulullah Efendimiz, peki sen ne yapabilirsin? Diyor ki efendim ben bu mescidi süpürebilirim, temizliğini yapabilirim. Tamam diyor, sen bunu yaparsan bizim cihat sevabımıza muadildir diyor. Ve orada kadıncağız temizliği, hatta Resulullah Efendimiz ona haçlık vermiş bugünkü tabirle. Bir ara bakıyor kadını göremiyor. Peygamber Efendimiz diyor ki bu kadın vardı buradaydı, ne yapıyor falan, vefat etti ve defnettik diyor. Resulullah Efendimiz çok üzülüyor, bana niye haber vermediniz diye. İki rivayet var. Birisinde bizzat kabristanına gidip orada gıyabi cenaze namazı kıldığı.
Ya.
İkincisi de orada beraber dua ettikleri rivayeti var. Şimdi bakınız, bir peygamberin bir mescit hizmetinde bulunanla alakasını, diğer taraftan onun varisi olan zatın çöpçü olarak vazife görenin hal hatır sorup adaşım diye hitap etmesini.
Evet. Gönlünüzü. Eyvallah.
Devam edebiliriz, evet.
Devam edeceğiz inşallah, Mustafa abiyle edeceğiz. Bir aramız var yine değerli.